Tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Devam ediyorum. İkinci videoya geçiyorum. Yine kodlarla ilgili ilerleyeceğim. İlerleyeceğimiz bölüm ülke ve maç sonucu son iki rakamı üzerinde ilerliyorum. Bunu dediğim gibi bir önceki videoda demiştim. Tekrar söyleyeyim. Kod analiz V2'de de yapabilirsiniz. İsterseniz otomatik analizde yapıp yüksek yüzdeleri alıp sonra manuel olarak bakın. Bakın bunu atlamayın. Ve kod analiz tablosunu kullanan arkadaşlara ilk tavsiyem kesinlikle ülke filtresi eklemeye bakın. Yani kalan maç sayısına göre bunu deneyin. Yani demek istediğim bu. Çünkü bu kodlar ülkelere göre açılıyor beyler. Belki de ilerleyen zamanlarda maçlar arttıkça liglere göre de açılıp açılmadığını netleştirebiliriz. Ama şu an için ülkeler üzerinde bazı kodlar var. Sadece 3-4 tane ülkeye açılmış. Diğer ülkelere hiç açılmamış. Aynı şekilde bu hani 1000 tane kod varsa bunun 800'ü hep böyle belli ülkeler arasında dönmüş gitmiş. Onun için ülke üzerinden ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Ben MS üzerinden veriyorum ama diğer bölümlerde de bunları yapabilirsiniz. Zaten diğer bölümlerde de bu tarz eşleşen kodları paylaşacağım. Dedikten sonra başlayalım. Kazakistan'da son iki rakamı 34 olduğunda bugüne kadar 5 tane maç açılmış. Bugüne kadardan kastım da şudur. 1 Ocak'ta 8 Ağustos arasında hesaplamaları yaptırdım ve burada 5'te 5'te gidenleri sizlere sundum. Bir de şöyle bir şey de yapın. Analiz yaptığınızda kalan maçlarda bakın tarihler birbirlerine yakın mı, aralık var mı gibi burada da fikir oluşturur sizin için. Yani zaten bilen adam, biraz emek veren adam ne demek istediğimi daha iyi anlar. Yani böyle kabataslak anlatıyormuş gibi oluyor ama yani zaten onu yaptığınızda görürsünüz, gözünüz aşina oldukça, aynı şeyi kullandıkça zaten çözersiniz. Dedikten sonra Kazakistan'ı bitirdik. Hemen diğerine geçelim. Kuzey İrlanda'da son iki rakamı 66 olduğunda yine bugüne kadar 5 kere açılmış. 5'i de 2.5 üst bitmiş. Hatta 3.5 üst bitmiş diyebiliriz. Gördüğünüz gibi %80 ilk yarı gol olmuş, KG var olmuş vesaire gibi diğer yüzdeleri de görüyorsunuz. Macaristan'da son iki rakamı 42 olduğunda hepsi 2.5 üst bitmiş 5 maçın. Devam edelim. Malezya'da son iki rakamı 42 olduğunda, hatta şöyle bakın gördünüz mü? Macaristan 42, Malezya 42. İkisi de hatta M ile başlıyor. Artık bu ülkelerde neyi yapıyor? Baş harflerine göre mi? Hani alfabetik bir sıraya göre giderken mi bu kodlar belirleniyor? İşte zaman içinde çözeceğiz bir şekilde. Yani biz de yapay zeka değiliz, insan <laughs> zekasıyız yani. Onun için o kadar olmuyor ama bakıp bakıp bir yerlerden yakalıyorum, not alıyorum. İşte zamanla belli şeyleri de oturtmuş olacağız. Gördüğünüz gibi Macaristan 42, Malezya 42. İkisi de M ile başlıyor. Devam edelim. Meksika 54 gördüğünüz gibi. Ya da sonu çift olanlarda mı oluyor? Artık bilmiyorum. Bakıyorum, baktıkça buluyorum. Hatta hepsi bakarsanız 42, 42, 54 gördüğünüz gibi. Devam edelim. Norveç 67. 10 kere açılmış. 10'u da 2.5 üst bitmiş gördüğünüz gibi. Devam edelim. Yine Norveç sonu 19 olduğunda gördüğünüz gibi 5 kere açılmış. 5'i de 2.5 üst bitmiş. Tesadüfe bakın, bu tek de bitmiş. Bu da tek de bitmiş. Anlatabildim mi demek istediğimi? Yani belli şeyler var ama yani insan zekası bir yerden sonra yetmiyor. O zaman gerektiriyor.
Devam edelim. Polonya'da 71. 5 kere açılmış. 5'i de 2.5 üst bitmiş. Tekrar devam edelim. Yine aynı Polonya 2 kere mi yazık ya? Yok. Vallahi öyle yapmışız. Neyse atlayalım. Tunus 18 olduğunda 5 kere açılmış. 5'i de 2.5 üst bitmiş. Türkiye Ligi lig başlıyor zaten. Gördüğünüz gibi 38 olduğunda 7'si de 2.5 üst bitmiş. Tekrar devam edelim. Uruguay'da son iki rakamı 60 olduğunda 5 kere açılmış. 5'i de 2.5 üst bitmiş. 5'inde de ilk yarıda gol olmuş. İkinci yarıda gol olmuş. Hatta ikinci yarılarda 1.5 üst olmuş hepsi gibi. Zaten bütün yüzdeleri gördünüz. Ona göre değerlendirirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar, bol şanslar dilerim.